Merhabalar sevgili öğrenciler. Hepiniz İngilizce Kampüs kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci ünitemiz olan Yummy Breakfast'ın ünite kelimelerine ve önemli konu anlatım bölümlerine bakacağız. Ee, üniteniz çok eğlenceli, çok kolay ve güzel bir ünite. Ünitede geçen e, kelimelere hakim olduğunuz sürece ve konu anlatımındaki püf noktalara dikkat ettiğiniz sürece bu üniteden fire vermeyeceğinizi düşünüyorum. Hep beraber şimdi ben önemli gördüğüm kelimeleri size göstereceğim. Beraber bunları bir inceleyelim. Önce ingredient, içerik, malzeme ünitede geçiyor. Ders kitaplarında da geçiyor, ortak kitapta. O yüzden dikkat etmeniz gereken bir kelime. Yummy lezzetli. Zaten ünitenizin adı Yummy Breakfast, lezzetli, hoş, güzel kahvaltı. Delicious da lezzetli demek. Delicious'a biz zaten ne diyoruz? Ee, öğrencilerimizle kodluyoruz. Deli gibi sevmek, deli gibi lezzetli anlamında aklınızda tutabilirsiniz. Fat, yağ, şişman anlamı da var biliyorsunuz ama konu yiyecek oldu mu arkalarına baktınız mı etiketlerine, zaten birazdan label, etiket kelimesini de göreceksiniz. Yiyeceklerin arkasındaki etiketlere baktığınız zaman orada fat yazar, yağ oranı. Hani ona da dikkat edebilirsiniz, aklınızda olsun. Jam, reçel, biliyorsunuz jam zaten reçelim. Sugar, şeker. Bagel, simit, açma diye de geçiyor. Bagel, simit, açma. Cereal, mısır gevreği. Okunuşlarına da dikkat edersiniz. Honey, bal. Butter, tereyağı. Biz öğrencilerimizle ne diye kodlamıştık? Batırıp yiyoruz. Tereyağına batır ye. Bu şekilde. Bread, ekmek. Önemli bir kelime. Junk food, abur cubur, zararlı yiyecekler. Junk food, dikkat etmemiz lazım. Nutritious, besleyici yiyecekler de tam zıttı değil mi? Nutritious böyle beneficial, faydalı. Healthy, sağlıklı yiyecekler. Useful da zaten eş anlamlısı. Healthy de ekleyebiliriz. Harmful, zararlı. Junk food gibi değil mi? Zararlı yiyecekler. Healthy, sağlıklı, önemli. Blueberry, yaban mersini, blackberry, böğürtlen. Bunları karıştıran öğrenciler var. Zaten bu kelimelerin başındaki e, renk e, kelimeleri de niteliyor bunları. Blue hani yaban mersini biraz mavi oluyor. Blackberry, böğürtlen siyah oluyor ya. Oradan aklınızda kalabilir. Serve, servis etmek. People, insanlar. Sorry, it is all gone. Üzgünüm, hepsi bitti. Önemli bir e, kalıptır. Bunu bilmeniz lazım. Mesela nasıl konuşuluyor? Annenize diyorsunuz ki Mom, e, can I have some muffin? Biraz kek alabilir miyim? Anneniz ne diyor? Sorry, it is all gone. Üzgünüm, hepsi bitti. Bunun yerine anneniz başka bir şey teklif ediyor. Yani sorular hep böyle geldiği için alıştık biz de. Anneniz diyor ki mesela there is some milk. Mesela biraz süt var. Do you want some milk? Biraz süt ister misiniz? Genelde karşıdaki de yes, that great. Harika. I love milk gibi tepkiler verebiliyor. Thirsty, susamış.
Hungry aç olmak, aç onu biliyorsunuz. Some biraz, birkaç, any hiç. Bunların farkı some e, genelde olumlu cümlelerde kullanılıyor. Any hiç olumsuz cümlelerde kullanılıyor. Hani soru cümlelerine çok e, girmek istemiyorum. İkisi de soru cümlelerinde de kullanılıyor. Ama şöyle e, there is some milk in the fridge. Dolapta biraz süt var. There isn't any milk in the fridge. Dolapta hiç süt yok gibi e, cevabı olacak bunun. Need ihtiyacı olmak. Ünitenin temel kelimesi beşinci sınıfta da üzerine basa basa öğrettik size. Bu ünitede de lazım, unutmamanız gereken bir kelime. Great harika, şahane. Want istemek. Of course tabii ki, sure. Genelde ne? Accept kabul etme yaparken yapıyoruz. Do you want some cereal? Biraz gevrek ister misin? Of course, I love cereal. Tabii ki cereal'ı severim. Şurada eş anlamlısı. Bake fırında pişirmek. Enjoy it. Tadını çıkar. Afiyet olsun. Zaten konuşmanın sonunda, değil mi? Diyaloğun sonunda teşekkür ederim. Elinize sağlık. Karşınızdaki kişi de enjoy it, tadını çıkar. Bu alttaki yazan da farklı dillerdeki afiyet olsun. Bon appetit, guten appetit, bon appetito gibi değişik e, kullanımlar da var. Karşınıza çıkar. İngilizcesi enjoy it'ti. Order sipariş etmek biliyorsunuz. Sipariş, sipariş etmek. Difficult zor, different farklı. Bu kelimeler çok karşınıza çıkıyor ve çıkacak. Karıştırmamanız için mesela oyunlarda, değil mi? Easy, medium, difficult gibi level'ları var. Seviyeleri var. Difficult oradan geliyor, zor. Different farklı. Label etiket. Ürünlerin arkasındaki o etiketler kitabınızda geçiyordu. Boil kaynamak, kaynamış, haşlanmış. Burada konu anlatımına geçiyorum sevgili öğrenciler. Bu vereceğim kelimeleri hakim olduğunuz sürece üniteden soru kaçırma olasılığınız gerçekten çok düşük. Ama tam listeyi hocam ben her şeyi ezberlemek, hepsini bilmek istiyorum diyen öğrencilerimiz için de açıklama kısmına tam listenin linkini koyacağım. İngilizce Kampüs sitemizden ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Şimdi konu anlatım bölümüne bakalım. Burada sizler için önemli gördüğüm noktaları aldım. İlk başta questions in the unit. Ünitede geçen sorular. Sizler mesela şu an e, videoyu durdurup e, ekranın sağ tarafını elinizle kapatıp bu soruları okuyup anlamlarını bilip bilmediğinizi kendi kendinize ölçebilirsiniz. Bunlar benim ders kitaplarında geçen ve kaynak kitaplarda çok çıkan sorulardan almış olduğum sorular. Yani ben bunları tabloya aldım. Yaklaşık on tane var bunlardan. Bir bakalım. En çok çıkan, öğretmenlerinizle derste speaking'de yapıyorsanız çok çıkıyor. Biz öğrencilerimizle speaking yaparken bu soruları soruyorum kendilerine. What do you have for breakfast? Kahvaltıda ne yersin? Değil mi? Neye sahipsin? Ne yersin anlamında. Aynı anlama gelen what do you eat at breakfast? Kahvaltıda ne yersin? İkisi de aynıdır. Do you like bagel for breakfast? Kahvaltıda bagel. Hani simit, o değişebilir oraya. İstediğiniz yiyeceği koyabilirsiniz. Sever misin? Yes no sorusudur. Şunları ben size göstereyim. Yes no soruları sizlerin soru çözmesinde e, faydası olan küçük ipuçlarıdır. Mesela do does'la başlayan sorular, can'le başlayan sorular, burada da bir do does var. Am is are'la başlayan sorular. Daha çok var tabii ki. Şimdilik bunlar yeterli. Bunların hepsinin cevapları yes no sorulardır. Yes no ile başlar. Bakalım, what do you like drinking most? Most çok önemli. Mesela ne, Galatasaraylıysanız Galatasaray is the best. Galatasaray en iyi. Fenerbahçe is the best. Beşiktaş is the best gibi böyle o est ekini biliyorsunuz değil mi? En. Galatasaray en iyi, Fenerbahçe en iyi, Beşiktaş en iyi. Burada most en çok anlamında. Kökü oradan geliyor. Best'ten geliyor. Yani benzerler. What do you like drinking most? En çok ne içmeyi seversin? Ya da eating de olabilirdi. What do you like eating most? En çok ne yemeyi seversin? Gibi bunlara dikkat edersiniz. Can I have some cereal? Biraz gevrek alabilir miyim? Do you think? Düşünüyor musun? Neyi? You have a healthy breakfast. Yani ne? Ee, sağlıklı bir kahvaltı yaptığını düşünüyor musun? Veyahut what do you like eating at breakfast? Kahvaltıda what do you like eating? Ne yemeyi seversin? Who loves olives at breakfast? Kahvaltıda kim zeytin sever? Ve zaten who kim diye bir sorudur. Cevabında da bir insan ismi arıyorduk değil mi? Ya da my sister, my brother gibi bir kişi arıyorduk. Is there yine there is, there are vardı. Ama is there'li soru soruyor değil mi? Var mı? Is there any fat in it? İçinde hiç yağ var mı? Gibi sorusu vardı. Bu soruları gördüğümüz zaman anlamamız lazım. Aynı şekilde speaking yaparken, konuşma yaparken de bu tarz sorular çıktı mı cevaplarını verebiliriz. Örneğin, what do you have for the breakfast? Kahvaltıda ne yersin? I have cereal, butter and honey. Bunları yerim gibi cevaplar verebilirsiniz. Burada sizler için önemli gördüğüm bir diğer nokta, kalemi hemen aldım. Junk food dediğimiz zararlı yiyecekler var. Yani harmful kelimelerde geçiyor zararlı yiyecekler. Ve nutritious dediğim faydalı, healthy, beneficial, useful dediğimiz yiyecekler var değil mi? Junk food ne olabilir? Ben zaten beşer tane seçtim. Tabloyu tabii ki arttırabiliriz. Sausages, sosis, chocolate, çikolata, coffee, kahve, salami, salam and muffin. Muffin kek biliyorsunuz. Bunları alabilirsiniz. Şöyle olabilir. I don't like sausages because it's a junk food. Ya da because they are harmful ya da onlar zararlı gibi cevaplar verebilirsiniz. Nutritious'ta da ne olabilir? Tabii ki healthy, sağlıklı yiyecekler bunlar. Olive, zeytin, cheese, peynir, milk, süt, honey, bal, egg, yumurta gibi cevaplar verilebilir. Yani bu iki e, ayrıma dikkat etmeniz gerekiyor. Kaynak kitaplarda sizlere soruluyor. Burada bir diyalog var sevgili öğrenciler. Ben sadece bu diyaloğu sizlerle okuyup e, çevirmek istiyorum. Çünkü bu diyaloğa benzer sorular çıkıyor. E, bu diyaloglarda boşluk bırakıyorlar. E, sizlere sorabiliyorlar. Bunu göstermek istedim. Ve önemli gördüğüm nokta şu. Sorry it is all gone var ya, hep aynı şekilde çıkıyor sevgili öğrenciler. Sizlere göstermek istedim. Mesela Sarah ve bayan garsonumuz sohbet ediyor. Can I have some cheese with bagels? Değil mi? Simitle peynir alabilir miyim diyor.
O ne diyor? No, sorry, it is all gone. Bakın hepsi bitti diyen bir kişi başka bir şey teklif ediyor ve genelde karşıdaki kişi de o başka bir şeyi kabul ediyor. Sorular bu şekilde çıkıyor. Alışın. Üzgünüm efendim, hepsi bitti. Do you want some muffins? Biraz kek ister misiniz onun yerine? Yummy, çok hoş, çok lezzetli. I love muffins. Kekleri çok severim. Tea, some tea, biraz çay ister misiniz anlamında. Hayır, teşekkürler. I don't like tea. Çayı sevmem. Maybe apple juice. Belki de biraz e, elma suyu alabilirim. O da sure, tabii ki diyor. Do you want it with lemon? Limonla beraber ister misiniz? No thanks. Hayır, teşekkürler. I don't want any lemons. Hiç limon istemiyorum. Okay, enjoy it. Değil mi? Bon appetit. Tadını çıkarın. Afiyet olsun şeklinde bir diyaloğum var. Bu da zaten son sayfam sevgili öğrenciler. Burada da sizler e, kendinizi tanıttıktan sonra kahvaltı e, tercihlerinizi nasıl anlatabilirsiniz? Bunu sizlere göstermek istedim. Burada örnekler vardı. Bu örnekler sizlerin speaking yaparken de e, hani aklınıza gelen kelimeleri rahatlıkla cümleye dönüştürmenizi sağlayacak türden e, cümleler var. Bakın burada Berna kendini tanıtmış. Sonra da zaten hangisini bunlar tercih ediyor, istiyor, onu bulun demiş sizlere. Biz zaten bunları ne yaptık sevgili öğrenciler? Size cevabını verdim. Kolay olduğu için verdim. Hani bulmaca şeklinde yapmadım. Bir inceleyelim sadece. Burada yazılanları okuyunca anlayın. Buradaki kelimelere, kahvaltı ünitesinde geçen kelimelere hakim olduğunuzu gösterin, yeterli. Hi, I am Berna. Merhabalar, ben Berna. I like eggs, butter, jam, honey, cheese and olives at breakfast. Ben severim kahvaltıda neleri? Yumurta, tereyağı, reçel, bal, peynir ve olives, zeytini severim kahvaltıda. I like pastrami, tomatoes and cucumbers with bread and or bagels too. Too D'da neyi? Ben ayrıca neyi seviyorum? Pastırmayı, domatesi ve salatalığı seviyorum. Yanında da ne olabilir? Ekmek veya simit de olabilir diyor. Bunları severim. I drink tea. Çay içerim. Ve zaten Berna'nın kahvaltı seçimi de bakın gayet healthy, sağlıklı bir kahvaltısı var. Ekmek, simit dedi bize, domates dedi, cucumber salatalık dedi, pastırma dedi, zeytin dedi. Her şey burada var. Peki şuraya geliyorum. Kim bu? Bruce. Hi, I am Bruce. Merhabalar, ben Bruce. I like croissants, butter, jam and boiled egg at the breakfast. Kahvaltıda neleri severim? Kruvasan severim. Butter, tereyağını, reçeli ve kaynamış, haşlanmış yumurtayı severim kahvaltıda. I drink orange juice or, bakın or veya demek. Yani ya bu ya bu, ikisinden biri. Ne olursa onu içerim. Portakal suyu veya tea with milk, değil mi? Sütlü çay tercih ederim. Bu şekilde sevgili öğrenciler üniteniz e, burada bitiriyorum. Yani önemli gördüğüm kelimeleri ve konu anlatım bölümlerini böyle sizlere anlattım. E, kelimelere hakim olduğunuz sürece üniteden soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.